Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl Aga ve bugün sizlerle beraber yeni bir seriyle karşınızdayım ve bu serinin adı Legend in Minecraft arkadaşlar. Biliyorsunuz Aziz, Serdar ve Ender'in olduğu bir serideyim arkadaşlar. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Burası da bizim spawn point'imiz olduğu yer arkadaşlar. Bu seride arkadaşlar her şey olacak. Uyuz oldum, yağmur da başladı. Tam da video başladığımda oluyor böyle şeyler. Bir şimşek çakar, bir de yağmur çakar. Bu seride arkadaşlar işte böyle köylerimiz olacak arkadaşlar, böyle ticaret falan yapacağız yani. Böyle restoranlarımız falan olacak arkadaşlar. Bir de evlerimiz bayağı bir uzakta olacak arkadaşlar. Yani bayağı bir uzak yani. Başka ne yapacaktık? Onu da hatırlamaya çalışıyorum şu an. Dur. Başka ne yapacaktık? Böyle ticareti işte bildiğiniz gibi ya. Hani tam böyle survival hayatı yapacağız arkadaşlar. O zaman ben şöyle gideyim. Şöyle gideyim arkadaşlar. Uyuz olalım. Hemen de açlık geldi. Şu domuzu öldürürsek bence çok da güzel bizim için olabilir arkadaşlar. Bu seride özel bir like patlaması istiyorum arkadaşlar. Bir 1000 like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve gaza getirmiş olursunuz arkadaşlar. Hemen şu topu gel abi. Domuz gel abi. Aman abi öl domuz. Abi. Heh, güzel. Domuz öl abi sen. Tamam, şimdi uzaklaşalım arkadaşlar. Şöyle şöyle tamam. Şöyle gidelim. Dur şöyle kaz abi. Kaz abi şöyle de üstüne koy. Git abi şöyle. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hani iyi bir ticaret mücaret bir şeyler yapacağız yani. Şöyle gidelim. Şu odunu da alayım arkadaşlar. Hemen bir kılıç mılıç falan yapayım. Biliyorsunuz survival'ın temel kuralı kılıç, balta ve kazmadır. Aziz ayrıldı bu arada. Hemen şöyle yapayım. Arkadaşlar bir de köy falan bulursak yani konarsak acayip güzel olur bizim için yani. Bu arada akşam da olmadan bir yatak falan yaparsak çok da efsane olabilir bizim için. Şöyle odunları al abi. Şöyle bir dakika. Ha tamam. Güzel. Şöyle de odunları alırız. Şöyle gidelim ya. Böyle gidersek de güzel olabilir bizim için. Şu odun, ha şu odunları alayım ya. Şu odunları alayım. Şöyle odunları topla abi. Topla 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 topla. Zaten arkadaşlar bu seriyi Ender ve Serdar ve Aziz'in gözünden de izleyebilirsiniz. Açıklamada kanallarını da koyacağım.
Şöyle topla şu odunları da. Arkadaşlar bir de shader pack falan yükleyecektim de Ender falan dedi hani senin bilgisayarında kasabilir kanka falan gibisinden. Dedim hani ikinci bölüm madem deneyeyim ben de o zaman dedim, hani ilk bölümde sıkıntı çıkmasın. Deneyeceğim arkadaşlar, kasarsa yani shader falan olmayacak yani. Zaten yeni bir bilgisayar almayı düşünüyorum Mart gibi. Biliyorsunuz YGS falan hazırlıyorum arkadaşlar. Hani Mart'ın 15'inde sanırım. Aynen Mart 15'iydi. Yani o yüzden benim için de büyük bir trajedi. Şöyle gideceğim arkadaşlar. Güzel bir biyoma falan gitmeyi düşünüyorum. Hemen hatta dur, hemen bir tane kılıç yapalım ya. Crafting table'ımızı da koy abi. Şöyle de stick. Şunu da yapalım arkadaşlar. Bir dakika. Kılıcımızı yapalım şimdi. Kılıcı yaptık abi. Kazmayı da yap. Güzel. İyi ilerliyoruz ya. Dur, şu stick'i de yapalım arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Balta yapacaktık. Aynen öyle. Tamamdır abi. Bunlarla da ev yapacağız. Ama inşallah bir köy falan bulursak bizim için çok da güzel olabilir. Gel abi domuz. Domuz öl abi yani. Bir dakika. Heh, tamam. Güzel ilerliyoruz. Şöyle bayağı bir ilerleyeceğim arkadaşlar. Şu yemeğimi diye de uyuz oldum ya. Tamamdır. Şu chunkları şey yapacağım. Bir dakika, videoları biraz bir 10 yapmayı deneyeyim. Güzel bir gözüksün. 11 yaptık, tamam, her neyse. Şu, güzel. Şöyle ilerleyeceğim. Ne diyorduk arkadaşlar biz? Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Yani bu yüzden de bir 1000 like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Ve desteklemiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şu domuzu da al abi. Öl abi. Tamamdır abi. Güzel. Şu taraflara gitmeyi planlıyorum. Böyle bir yonlara gideceğim arkadaşlar. En güzel. Şu açımı da fullleyeyim. Tamamdır abi. Bir koyun moyun görürsek kesmemiz lazım çünkü yatak için önemli. Yatak olmadan biliyorsunuz bir şey yapamayız. Aynen abi işte. Abi efsanesiniz ya. Öyle abi sen. M M. <laughs> Şunu da öldür abi. Gel abi. Tamamdır abi. 2. Bir tane daha koyun öldürmemiz lazım yatak için. Abi öyle abi. Tamamdır. Güzel. İyi ilerliyoruz. Abi işte böyle bir biyoma gidelim ya. Ama biraz da düz arazi olursa yani daha abi. Ha, zaten o bizim crafting table'ımızdı. Onu alalım ya, ya da salla almayalım ya. Güzel. Şöyle bayağı bir gidelim arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Güzel. Şöyle gideceğim arkadaşlar. İnşallah da bir köy bulursak vallahi çok mutlu olurum ya. Tam çünkü köy ticaret böyle bir şeyler yapacağız. Hani güzel şeyler yapacağız bu seride. Şu koyunları da kes abi. Bu arada akşam oluyor. Sıkıntı akşam olması. Hemen o zaman bir yatak yapalım. Dur ama ilk başta tekrar crafting table yapalım. Şöyle. Koy abi crafting table'da.
Şöyleydi herhalde sanırsam yatak. Aynen öyle. Hemen yatalım abi. Ama şimdi dur ya da yatmaya gerek yok ya. Salla yatmaya. Şimdi sabah tekrar olur. Sıkıntı değil bizim için. Koyun öyle abi. Güzel. Şöyle de alalım abi. Tamam, şu kazmayı da aldık arkadaşlar. Ya da odun toplayalım ya. Aynen, odun toplayalım. Zaten arkadaşlar bu bölümde şey yapacağız yani, maden filan, hani köy bulursak köye taşınacağız ya da kendimiz köy yapacağız yani. Ama ilk başta böyle ev yapacağım arkadaşlar. Hemen şu odunları da topla, lazım olacak çünkü ev yapmak için arkadaşlar. Topla abi, topla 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 topla. Aman abi topluyoruz. Topla abi, tamamdır. Şunları da şöyle topla. Bayağı bir odun olsun ki adam akıllı bir ev yapalım arkadaşlar. Oraya çünkü arkadaşlar ilerleyen bölümlerde böyle restoran tarzı böyle bir şeyler, disco misko bir şeyler yapacağız yani. Disco dediğime bakmayın yani, lafın gelişi. Şu ne? Dur var diyelim. Yattım ben. Yatak var mı ana dedi de Serdar. Hadi aga sabah yap da. <laughs> Gülücük koyalım. Şöyle gülücük koyduk. Tamamdır abi. Yatağımızı alalım. Güzel. Hemen yemeğimizi de yiyelim abi böyle. Ye abi, aman abi yiyoruz. Tamam. Tekrar şimdi odun toplayalım arkadaşlar. Şu toprağı da salla. Ha tamam. Topla abi. Güzel bir seri ya. Hani benim çok hoşuma gitti. Hatta Enderler Azizler çağırdı beni arkadaşlar. Sen de gel istersen falan diye. Yani vallahi ben de çok mutlu oldum. Hemen de şöyle gidelim arkadaşlar. Git abi. Bayağı bir ilerlememiz lazımmış arkadaşlar. Hani bizim evlerimiz böyle bayağı bir şey olacakmış yani, uzak olacakmış birbirine. Git, git abi, git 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 git. Ormanların kralı Anıl Aga, Tarzan. Abi ben artık Tarzan'ım. Tarzan'ım abi. Oh yeah. İyi, Allah'tan yemeğimiz de var da aç olarak gitmiyoruz ya. Allah'tan domuz falan çıkıyor. Hepsini öldür abi. Öldür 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 öldür. Tamam abi gel tekrar. Güzel. Sen de öl abi. Öl öl öl. Tamamdır abi. 3 level olduk. Şu koyunu da al ya. Et falan çıkıyor yani, iyi oluyor bizim için. Tamam güzel, koyunu da öldürdük aga. Şunu da gel abi, öl abi. Tamamdır abi. Aman abi. Şu odunu toplayalım aga. Biraz daha ilerledikten sonra eğer köy falan yoksa ev yapımına başlayacağım arkadaşlar. İlk bölümden yani böyle maden tarzı şey olacak. Şöyle gidelim.
Aslında bu tarafa doğru mu gitsem ya? Ama yok, biraz daha ilerleyeceğim. Biraz daha ilerleyeceğim ya. Şöyle ilerleyelim. Şu yemimizi diyelim abi. Ya abi. Aynen öyle. Aziz de geldi. Hemen şöyle gideceğim arkadaşlar. Git abi, git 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 git. Aman abi gidelim. Oh yeah. Tamam, şöyle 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 şöyle. Hops. Hadi abi. Tamam. Güzel. Bir dakika bir dakika. Daha böyle düz alan arıyorum arkadaşlar aslında ya. Şurası aslında olabilir ya. Yani ama olsun, dur. Şu biraz daha ilerleyelim. Ne olur ne olmaz yani. Güzel. Abi süper yere geldik de yani. Biraz daha düz alan olsa var ya, efsane olacak bizim için. Ender de geldi bu arada arkadaşlar. Hemen şöyle atlayayım. Bir dakika. Şuradan şöyle. Git abi. Aslında çok ağaç var. Bu ağaçları böyle kaza kaza mı gitsek, ne yapsak? Ama biraz daha ilerleyeceğim yani. Evler uzak falan olsun dedi Serdar çünkü. Ben de öyle yapayım. Biraz uzağa gidelim. Yemeğimizi abi, yine açlık geldi. Uyuz oldum. Şu açlık gelince nedense bir uyuz olma durumum var arkadaşlar. İyi abi ama o pek bir doyurmadı. Ben bundan yiyeceğim. Çünkü bu et daha güzel. Tamamdır abi. Şöyle ilerleyelim. Güzel ya. Ama biraz daha dümdüz alalım. Biraz daha ilerleye gideceğim arkadaşlar. Ondan sonra da bir artık ev yapımına başlayabiliriz. Bu arada bir drop yedim. Nedense uyuz oldum. Gel abi domuz. Domuz öl abi. Evet. Bu arada okçu sesi duydum. Aman abi kaç, hiç uğraşma. Dur. Şu aslında bir dakika bir dakika. Ha, burası dümdüz alan sandım arkadaşlar. Yoksa burayı yapacaktım. Çok ağaç var aslında ya. Biraz daha böyle alan hani biraz daha düz olsa benim için çok daha güzel olacak yani. Ops, tamam. Burayı falan mı ev yapsak ya? Aynen, düşünmedim değil yani. Pazar alanı falan yapacağız arkadaşlar, bir de böyle pazar hani birbirimizden ticaret falan yapıp uğraşacağız yani. Domuzu öldür abi. Öldür abi. Tamamdır. Bu arada kılıcım kırıldı. Uyuz oldum. Şunu şöyle yap. Bir kılıç yapalım kendimize. Şöyle. Şöyle. Tamamdır abi. Şunu da böyle birleştir. 64'lük odunları. Tamamdır abi. Sıkıntı yok ya. İyiyiz. Durumumuz güzel. Heh, tamam. Şu domuz öl abi. Güzel.
Abi domuz <laughs> öyle abi, ne yapıyorsun domuz? Tamamdır ya. Buraya yerleşebilirim o zaman. Şu ağacı kıralım. Sıkıntı yapmasın. Çünkü yavaştan da videoyu da bitirmek istiyorum arkadaşlar. Zaten ilk bölümde böyle bildiğiniz gibi hani maden, odun falan toplayacağız, ev yapacaksınız falan. Hani ilk bölüm hep böyle olur. Ama buraya mı yapsak ya? Orada emin değilim. Biraz şöyle bir bakayım arkadaşlar etrafıma. Biraz düz alan falan bulsak aslında var ya, efsane olacak bizim için de. Böyle düz alan yok yani. <laughs> Nasıl bir yere geldiysek. Burada köpek buldum. Aslında bir kemik bulsaydık iyiydi be. Yani köpekleri bulduk da. Şöyle gideyim, belki bir arazi, dümdüz bir arazi bulabilirim. Şöyle çıkacağım arkadaşlar. Aslında buraya böyle iyi mi ya? Şöyle bir tepeye çıkacağım. Zaten buralar bana yakın zaten ya, kaybolmam. Heh, mesela buralara bir ev yapılabilir ya. Harbi diyorum, buraya ev yapalım arkadaşlar, bakayım. Şurası düz mü diye. Yok arkadaşlar, aynen buraya ev yapacağım. Aynen öyle, bura. Güzel. Buraya ev yapıyorum. Dur şöyle odunları al abi. Bir dakika. Şöyle. Küçük bir ev yapayım ya ilk bölümden. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Şöyle şöyle şöyle. Şunları bir kaz abi. Sıkıntı yapmasın. Kas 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 kas. Tamamdır abi. Güzel. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle. Biraz büyük yapalım ya da ya. Dur, Allah kahretsin, uyuz oldum. Şunu kaz abi. Tamamdır. Tamam. Güzel oldu ya. Şu çimleri kıralım. Odunumuzu koyalım abi. Koy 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 koy. Bir dakika. Hemen şöyle bir tane crafting table'ımızı da yapalım. Yatağımızı da koyalım arkadaşlar buraya. Şöyle yatağı niye koyamıyorum? Heh, tamam koydum, güzel. Crafting table'ı da böyle koyalım. Gel abi. Öyle abi sen ya da <laughs> hiç boşuna lag yapma bize. Bizim sinirimizi bozma. Şu eti değil ya, bu niye? Aa, inek. Aslında dur, onu da öldürelim. Bir dakika. Tamamdır. Hemen şunları kaz abi. Kas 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 kas. Aa, onu şimdi yatağa koyduk da onu kaldırmamız lazım. Tamam. Ya da en son yere yaparız ya. İlk şey yapalım. Şöyle. Tamam. Şöyle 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 şöyle. Ops. Uyuz oldum, koyamadım onu. Şöyle. Tamam. Şöyle de koy.
Arkadaşlar bir de hiç beceremem yani ev yapmayı da hani Minecraft'ta. Yani hiç benim build'im sıfırdır yani zaten görüyorsunuz. Şöyle tamamdır. Küçük mü oldu aslında ev ya? Eğer arkadaşlar küçük falan oldu derseniz zaten ikinci bölümde düzeltiriz evimizi ya. Ben şimdi hızlı hızlı hemen bir ev yapayım da hani enderlere, azizlere yetişmeye çalışayım. Şöyle tamamdır. Koy abi. Koy koy şöyle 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 şöyle. Abi <laughs> bir dakika dur. Heh, tamam. Tamam abi. Güzel. Hemen şu suya atla, tamam. Aslında şu kömürü de alalım ya. Kömürü de al abi. Tamam. Güzel ya. İyi bir yere denk geldik. Evimi buraya yapmak istedim açıkçası. Dur şöyle. Aslında bir dakika dur. Evi hemen hızlı hızlı yapalım arkadaşlar. Hemen hızlı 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 hızlı. Uyuz oldum. Hemen hızlı şöyle. Uyuz oldum. Niye uyuz oldum derseniz arkadaşlar, çünkü <laughs> ev yapmayı da beceremiyorum yani. Hemen bir dakika dur. Onun 20 ladin tahtası kalmış. Fark etmez ya, böyle zaten rengarenk evimiz olsun yani, güzel bizim için. Şöyle tamam. Şu odunları da koy abi. Tamam. Şu odunları da koy abi. Bu arada odunumuz bitti. Yedik nane. Hemen bir odun kazalım arkadaşlar. Hızlı hızlı olmamız lazım. <laughs> İ M. Helal İ M yani. Neden M yapıyorsun ki yani? Hemen şu odunları da topla abi. Hızlı hızlı evimizi de yapalım. Zaten ikinci bölümde büyük ihtimalle evi ben değiştireceğim arkadaşlar. Yani merak etmeyin bu konuda. Hemen şöyle 28 odunumuzu da alalım. Hemen abi. Tamam. Şöyle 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 şöyle. Koy abi, koy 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 koy. Koy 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 koy. Yine yetmedi, uyuz oldum. Buraya da kapı yaparız ya. Şuraya da kapı yapalım arkadaşlar. Hemen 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 abi. Tamam. Güzel. Hemen odunu da şuraya da koy abi. Şunu da şöyle, tamam. Hemen şu odunları da topladım arkadaşlar. Akşam da oluyor. Sıkıntı büyük yani. Şu odunları da abi topla topla abi. Topla abi şöyle. Bu arada akşam oluyor. Yatacağız büyük ihtimal biz.
Hatta yatalım yani. Bir dakika. Şöyle bir dakika. Uyuz oğlum, ne yapıyorsun Anıl ya? Heh, tamam. 20 tane odun. Hızlı olmamız lazım abi. Şöyle gidelim. Şöyle koyayım. Koy abi. İsterseniz arkadaşlar ikinci bölüm mü yapsak evi ya? Hani daha güzel sizin yanınızda ya da sallayın ya. Burada yaparım hemen. Hemencik şöyle. Akşam da oldu ya, hani sıkıntı oluyor benim için. Şu odunu da al abi. Ender o abi, Ender elmas bulmuş abi. Biz daha ne yapıyoruz bir de ya. Adam elmas buluyor. <laughs> Biz hala ev yapıyoruz abi işte. Adam pro yani. Ender Reis. Dur uyuyalım arkadaşlar hemen şöyle zzz. Aynen ben zzz yapıyorum. Hemen uyuyun abi. Benim için de daha iyi olur zaten gündüz. Hadi abi uyuyun. Heh. <laughs> Aga Aziz'le Ender uyusanıza. Ender oyundan ayrıldı. Yok böyle bir şey ya. Heh, tamam. Gündüz oldu. İşte bu. Hemen şöyle ağaç toplayalım. <laughs> Ender direkt çıktı ya. Siz uyumam için. Tamam. Hemen şu odunu da topla abi. Topla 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 topla. Abi kılıç da topluyorum. Böyle de bir mallık yok yani. Bayağı iyi ya. Bayağı iyi yani. Arkadaşlar hani sövmeyin bu videoda da bana yani ilk videom diye de kusura bakmayın yani biraz kötü olmuş olabilir. Zaten ilerleyen videolarda göreceksiniz. Yani daha iyi videolar çekeceğim. Şöyle 32 tane odun aldık mı tamamdır. Şu evin çatısını da yapalım arkadaşlar. Bu arada birisi bir şey mi kırdı? Ya bir sus artık be. Uyuz oldum sana da. Şöyle yemeğimizi yiyelim abi. Ye abi şu yemeği de tamamdır. Aslında bir kapı yapacağız ilk ya. Kapı şöyle yapılıyordu sanırsam. Dur, yanlış oldu. Kapı nasıl yapılıyordu lan? Ha, doğru şöyleydi. Bir dakika bir dakika.
3 tane kapı yaptık yalnız. Bayağı iyi yani. Tamamdır. Güzel kapımız da var. Dur hemen şöyle. Bir dakika. Toprak hocam ya. 15 tane toprak neyimize yetmesin. Aynen öyle. Hemen şu odun nerede? Bir dakika, odun nerede? Uyuz oldum. 26 tane odun yani. Boru değil arkadaşlar. 26 tane odun. Şöyle. Tamam. 10 tane kaldı. Şunu da şöyle. Tamam, şimdi de çatı yapımına başlayalım arkadaşlar. Bir dakika. Bayağı iyi yani. Hemen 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 hızlı olmalıyım arkadaşlar. Gidelim böyle. Hemen elle kazayım ya. 2 saat şimdi balta, aslında baltanın canı da az ya. Baltayla hemen alayım. Hemen hızlı hızlı baltayla alayım kırmadan. Balta reis. Hemen şöyle abi al baltaları da. Tamamdır abi. İki tane kapıyı da zaten biz niçin yaptıysak onu da uyuz oldum. Zaten gördünüz. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle şöyle kapıyı da aç. Ya da kapıyı açma. Toprakla önüne koy şöyle. Evet. Şöyle çatıyı da yaptık mı videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Çatıyı yaptıktan sonra. Şöyle. Abi yine yetmedi. Hemen şu suyu atla. Hızlı hızlı şey yapalım. Şu odunu toplayalım. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Hemen şu odunu da al. Aman abi, odunu alıyoruz. Hemen şu odunu da alayım. Tavşana bak. Keşke avucumuz olsaydı, beslerdik onu. Hemen şu odunu da al. Topla abi bu odunu. Odun <laughs> abi şu Minecraft'ta da böyle serverlara böyle çok canım sıkılıyor yani ya. 2 saat odun falan topluyorsunuz falan, kasmak sıkıntı oluyor yani. Hemen şu odunları da al. Dönüştür şu odunu şöyle. 28 tane odun oldu. Güzel oldu. Şöyle gidelim. Git abi. Evet. Tamamdır. Şu çatıyı da yapalım. Zaten videomuzun da sonuna gelelim yavaştan arkadaşlar. Al işte. Bayağı iyi ya. Şimdi kesin kırılır. Uyuz olurum. Aynen öyle. Nasıl biliyorum <laughs> arkadaşlar kendimi. Hemen şu çatıyı da yapalım. Evet, uyuz oldum.
Koy abi. Abi bir türlü bitiremedik ya. Biz mi salağız anlamadım ki. Ya da ben mi salağım? Uyuz oldum kendime ya. Harbi diyorum uyuz oldum yani arkadaşlar. Şu odunu da hemen al abi. Bayağı iyi ya. Topla abi şu odunları. Topla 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 topla. Arkadaşlar ilk bölüm biraz <laughs> sıkıcı olabilir vallahi, kusura bakmayın arkadaşlar. Ama ikinci bölümlerde ilerleyen bölümlerde göreceksiniz. Çok zevkli bir video sunacağım size. Bunun da sözünü verebilirim. Bir de acelem var arkadaşlar. Hani bir yere de yetişmemiz lazım. Hani bir misafirle falan gideceğiz ailemle. Hani onun da acelesini yapıyorum. O yüzden bir kötü video çıkmış olabilir. Bu yüzden kusuruma bakmayın arkadaşlar. İlk bölüm diye de kusura da bakmayın yani. Bunları tamamdır abi. Şu toprak kaz abi. Tamam. Şöyle. Heh, tamamdır abi. 20 tane zaten yetecek büyük ihtimal. Çatıyı da bitirelim. Tamamdır abi. Evimiz okeydir. Hemen de bir tane sandık yapalım ve videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Aynen öyle. Güzel. Sandığı da koyalım. İtemlerimizi de koy abi. Güzel. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten hani bayağı bir seviyorum. Ailem gibi sizi görüyorum yani. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.